Bayağı loot oldu. Oğlum niye buraya geliyor insanlar, manyak mı lan? Lan hiç kit yok. Oyunda kit diye bir şey yok kanka. Lan o adam nasıl ölmeden kaçtı oradan? Sevgili dostlar, evet bugün P U B G Mobile'e başlayalı belki de dört beş yıl oldu. Uzun zaman geçti gerçekten. Tabii ki haliyle ilk zamanki popülerliklerimiz yok, izlenmelerimiz yok. Sıkıntı değil. Ben bu sistemde yer almadan önce de zaten çok izlenmelerimi umursamayarak başlamıştım. Güzel yerlere de geldiğimi düşünüyorum. Şimdi videomuza like atan kardeşlerim çok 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 teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hala bizi desteklemeye devam ediyorsunuz. Cansınız, seviliyorsunuz. Şimdi bu burayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra konuşuruz da. Ya adam direkt içeri girmese iyiydi. Lan silah bulamamışlar. Koş koş koş. Yakaladım onu. Tamam. Bazen düşüşler çıkışlar olabilir arkadaşlar. Bunlar normal şeyler. Önemli olan... Oy, adamda da hiçbir şey yokmuş. Pompalı var sadece. Garibim ya. Üzüldüm adam için. Önemli olan arkadaşlar birliktelik, beraberlik. Ben her zaman bunu ön planda tutan bir insandım. Şimdi bizim güzel bir silah bulup rush atmamız lazım. Yani bakmayın izlenmelerimiz düştü diye yani video atmayacağız değiliz. Videolara devam tabii ki de arkadaşlar. Sizler benim canım ciğerimsiniz. Şimdi eski izlenmelere kavuşur muyuz? Zor arkadaşlar ama böyle yüz elli bin iki yüz bin bandına çıksaydık iyiydi. Çünkü videolarımıza like gelmiyor arkadaşlar. Like gelmeyince tabii ki de önerilmiyor. Eskisi gibi değil. Şimdi bir cacık bulamadık ama fişek atılmış. Lan burada biri var. Tamam, burada biri var da. O biri için ne yapabiliriz? Adam zıplayamadı lan. Kanka güzel loot vardı sende. Ver, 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 ver. Tamam, çok iyi. M dört ve A K M. Tamam, bununla giderim arkadaşlar buradan. Şimdi bir de araç bulup gideceğim bu arada. Lan. Arkada buggy var. Buggy ile oynarım. Çok rahat oynarım hem de. Easy oynarım. Bot taklidi yapmana gerek yok kanka. Botsan botsundur. Şunun arkasından koşacağım. Neredesiniz lan? Şimdi burada atış sesi vardı.
Aha! Adam nasıl ölmedi? Şimdi öldü. Lan o adam nasıl ölmeden kaçtı oradan? Gerçekten anlamış değilim. Beni şaşırttın dostum. Tekerimi almış ya. Seni gidi küçük fındık faresi. Dur bakayım bir. Arkamda savaş var. Dur oraya doğru döndüm. A K ile sıkıyor. Dönmüyor lan. Ana burada kill varmış. Kill gitti gözümün önünde. D B S'li Hamza var. D B S'li bir Hamza var burada. D B S'li Hamza'yı vurdum. Şimdi altı x'i var. Gayet iyi. Severiz. Aracı değiştirip devam edeceğim yoluma. Arkamda biri daha var. Lan nasıl ölmedin sen botçuk ya? Devam. Yolumuza devam edelim. sekiz leşimiz var. Gayet az. Şuradan çıkılıyor arkadaşlar. Şu örgü olmayan yer. Novo. Ya doğru bir yolculuk yapacağım. Novo'dan sonra bir de arkadaşlar büyük ihtimalle şeye gidebilirim. Droplara gidebilirim. Çünkü tam Novo'nun üzerinden geçti uçak. Novo'ya atlayanlar da vardır mutlaka. Ben şu aracı alırsam benim için... Bu arada hiç kit bulamamışız. Sıfır kit. Saçmalığa bakar mısın? Sıfır kit kanka ya. O kadar gezdik dolaştık loot attık ya. Aslan parçası. Arttırılmış loot çok iyiydi gerçekten ya. Firavun modu gitmesi iyiydi ya. Üzüldüm. Keşke bütün haritaları silseler de sadece Firavun modu olsa, sadece orayı oynasak. Rank kasanlar da Livik'te kasmaz yedi yirmi dört. Çok zevkli geçerdi. Neyse sağlık olsun ya, yapacak bir şey yok. Bir devir biter bir devir başlar. Öyle derler. Buraya doğru geldik. Buralarda kimseler yok. Allah! Burada ya neredesin? Sıkıntı yok. Çıkmışlar orada. X'e de spray transfer yapabilirdim bu arada da duvar önümüze geçti sağ olsun. Benim gideceğimi düşünecekler. Ben de buradan olmadı. Tekrar Dragon. Gidiyor bak oraya ağaca doğru.
Tamam, burası bitti. Birazcık loot atacağım. Bunlarda belki fişekçik falan vardır. Oynayabiliriz belki. Onu geçtim. Sadece şey olsa la yeterdi ya. Kar doksan sekiz alacağım abi ya. Yapacak hiçbir şey yok çünkü. Doğru düzgün bir tane sniper'ımız yok. Belki sniper'la oynarız. Kanka git yat aşağıya. Oğlum Kar doksan sekiz denediğimiz zaman vuraydık iyiydi. Abi bayağı loot oldu. Oğlum niye buraya geliyor insanlar, manyak mı lan? Kanka burada bir cacık daha yok yani. Niye burayı tercih ettiniz? Bu arada lan hiç kit yok. Oyunda kit diye bir şey yok kanka. Kitçik ha var burada. Tamam, kit bulduk. Red Zone'dayız. Red Zone'da olmak ya hmm, problem. Fişek var. Fişek var. Ama acil tahliye var. Acil tahliye aldım. Red Zone geliyor ama fişek nerede? Fişeği kullanmış mı bunlar? Anlamadım bir saniye ya. Fişeğin mermisi yok. Ciddi olamazsın ya. Fişeğin mermisi yok kanka. E ne yaptı bunlar fişeği? Lan. Dönüyorum dolaşıyorum yok. Dönüyor. Ulan bunları göremedik mi acaba? Yo yok işte. Ah be, çikolatalı pastam nasıl olamaz? Aha. Sadece kanka sniper'la vurmak istedim. Özür dilerim. Çünkü bu aralar tabletim kasmıyor. Evet, çok rahat oyun oynuyorum. Tuşlar basıyor. <laughs> Güncellemeyle düzeldi. Şimdi devam edelim buradan. Şuradan fişe atalım. Acil tahliye arkadaşlar şey. Bastığımız zaman bizi oraya uçuruyor. Biliyor muydunuz bu arada? Acil tahliye. O çok güzel. Drop sesi, uçak sesi. Uçak bizi... Ya şunu hiç sevmediğim şey ama patlatacağız mecburen. Çok kayıyorsun be kanka. Benim driftten ehliyetimi aldılar. O yüzden sıkıntılı bir durum bu. Bu drop nereye gidiyor bilmiyorum da fişeğe gidiyor gibi arkadaşlar.
Tamam, buradan çıkardık bunu. Drop'a doğru gidilebilir. A V M ya da A M R bulursak bu maç tadından yenmez. Bize de yakın attı. Lütfen suya atmış olma onu. yirmi yedi tane düşman var hala. Rahat bir şekilde oynuyor. Şurada bir motor var. Buraya gelen olmuş olabilir ya da spam, bilemedim. Kapılar açık. Kimse yok ama. Tamam, sıkıntı yok. Drop'a gidelim. Ya drop'a bir araba gelse çok güzel olur. Bu arada çok çabuk öldüler ya. Baksana yirmi dokuz otuz kişi vardı. Bir anda bitti. Tırt. Aslan parçası ya. Hadi. Aa, o birazcık denizde. Denize de gitmem arkadaşlar burada. Aha, orada motor gibi bir şey var. Gördünüz mü? Yok, değilmiş. Bana öyle gelmiş. Araba mı o? Yok, değil. Kayacık ya. İşime yaramayan şeyler. Tukul Toki tarafına gideceğim arkadaşlar. Burada kimse yok. Hayır hayır, onu o çarpma. Tamam, devam. Ya herkes birbirini öldürüyor ama tek tek ölüyorlar ya. Direkt tak tak ölüyorlar arkadaşlar. Büyük ihtimalle botlar kalmış sona. Ama ilerleyen dakikalarda ne olur bilemem. Bu arada videoyu buraya kadar sardırmadan izleyen kardeşim cansın. Abim kardeşim. Seviliyorsun. Ah be, eski oyunları özlüyorsun ya. Win almak bile zordu eskiden. Red Zone üstüme düşebilirsin, hiç sorun değil. Senden daha çok umursayacağım şeyler var. Kimse yok. Hiç kimse yok. Bak ölen adamların isimlerine bakın arkadaşlar. Bot ismi gibi zaten. Benzin işime yarar. Benzini basıp yoluma devam edeceğim. Aslında sekiz x bir yerlerden alabilirdim. yetmiş sekiz de param var. Ama devam. Ay, oyuncu arayacağım abi ya. Kill bulmak lazım. Önünde bir araç mı geliyor? Yo. Sabitmiş. Ee, karşıda var adam, gördüm. Ben drive-by deneyeceğim arkadaşlar. Tepedeler. Drive-by deneyeceğim. Ya ölürüz ya öldürürüz. Yapacağım hiçbir şey yok. Bana mı öyle geldi acaba? Adam vardı. Var. Güzel vurdun kanka. Eline koluna sağlık. Bomboş oyun kanka. Çekebileceğim hiçbir şey yok. Bomboş yani. Oyuncu yok arkadaşlar. P U B G Mobile sıkıntı bu aralar yani. Bilmiyorum. Benim de videolarımı büyük ihtimalle izliyorlardı. Hatta birkaç tane arkadaşıma şey demişlerdi. Sıkıntılı bir süreç diye. Ama yani bilmiyorum abi. Sarmıyor. Sarmıyor, zevk almıyorum abi yani. Zevk almak için kendim drive-by deniyorum. Onu deniyorum, bunu deniyorum. Oyuncu yok. Var olan da oyuncu oyun oynamayı bilmiyor ya da bilmiyorum, sarmıyor. Değişik bir süreç ya. Gerçekten bir bitkinlik dönemi var. Şu lig falan olsa da böyle oynasak ne bileyim ben ya. Rank zaten kasılmaz. Zaten düz oyun oynanmıyor. Zevkli geçmiyor. Rank nasıl zevkli geçsin?
Ne olacak böyle P U B G Mobile'ın hali? Yorumlara yazın arkadaşlar ya. Gerçekten merak ediyorum. Sizce düzelir mi, düzelmez mi? Bence Running Mode gelse düzelir mi? Düzelmez ya. Anca şey güzeldi. O arttırılmış loot olayı var ya. O güzel. Atlıyorsun, bir daha doğabiliyorsun One Man Squad girsen bile ve bir sürü loot var. Herkes oraya atlıyor. O zevkli oluyor. Gerçekten zevkli oluyor. Ben oyunu yatarak pusarak oynayan bir adam değilim arkadaşlar. Yani aldığımız kill belli. Fight oluyor, ondan sonrası yok kanka. Sıfır yani. Seviliyoruz. Modum düşük olabilir arkadaşlar ama özür dilerim, bu benim sorunum değil. Eski heyecanı vermiyorsun P U B G Mobile. Allah'a emanetsiniz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. İyi ki varsınız.